Efendim herkese merhaba, Ne Var Ne Yok'a hoş geldiniz. Ne Var Ne Yok Soru Cevap kanalıyla yolumuza devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Berk Balbay'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam kuzey ışıkları konusunda ve güneşteki patlamalar konusunda defalarca söylediniz, defalarca uyardınız. Hatta hafta arasında sizinle bir telefon konuşması yapmıştık güneş patlamasından önce. Siz çünkü o patlamadan 2 gün önce dediniz ki kuzey ışıkları görülebilir, 11 günlük bir etkisi var, Orta Doğu'yu etkileyebilir, Türkiye'yi etkileyebilir derken artık Rize'de bile biz güneş ışıklarını, kuzey ışıklarını görebiliyoruz. Bu kadar çok üst üste görüyor olmak bir şeylerin ters gittiğinin mi habercisidir hocam?
Yani dünya için ters gidecek tabii ama normal döngüsünde bir anomali değil. Güneşin planladığı kendi döngüsünün içerisinde yapacağı şeyler. Biz sadece ne büyüklükte yapacağını bilmiyoruz. Yani yapacağını biliyoruz. Hatta şöyle bir gözlemimiz var.
DSF'leri verin arkadaşlar. Hah, buyurun hocam.
Bu şu anda son patlamalar enteresan bir şey. Bir koronal delikten Güneşin kendi ekvatoral çizgisi üzerinde dünyaya bakar tarafının geçtiği 9 günlük süre içerisinde aynı delikten X1.2'den X7'ye kadar 7 tane patlama oldu. X ışıması oldu yani. Bunun 5'inde koronal kütle atımı da oldu. Ve bu sebeple iyonosferimiz şu anda aşırı elektron yüklü. Veriler yanlışlık olabilir, kesintiler olabilir. Yalnız X7 çok büyük bir patlama olmadığı için sadece defalarca patlayan ve koronal yük barındıran parçacıklar, elektronlar, protonlar iyonosferde ve egzosferdeki katmanlarda birikti. O yüzden biz bunları görüyoruz. Ve hatta sizin de programda Türker hatırlarsın, kırmızının tonlarını görebilmek çok büyük bir şanstır.
Evet.
Herkes göremez bunu. Yani kutuplara gittiğinizde de bunu göremezsiniz. Bu çünkü bir kuzey ışığı foton haline geldikten sonra ikinci bir elektron daha bulmalıdır ki kırmızıya yakın tonlarda yansın. Yani o kadar çok ışıma var ki, o kadar çok yük var ki almış, ışımış, foton olmuş, üzerine bir tane daha bulabilmiş, onu da emmiş, bu kadar yüksek kalitede bir kırmızı pembe tonlarında görünüyor. Ve bu evet bir tehlike. Neden tehlike? Güneşin zaten maksimum döngü periyodundayız. Bu periyodun içerisinde olağanüstü kararsızlıklar yaşıyor Güneş. Yani kutbunu çevirecek. Bu çevrim sırasında da bu olağanüstü etkileri defalarca göreceğiz. Bundan sonra da yeryüzüne etkilerini göreceğiz. Yani depremsellik ve volkanlar.
Ha, onu birazdan soracağım hocam ama mesela bunca yıldır işte ben de artık 40 yaşıma geldim sayılır hocam. Büyüklerimize de soruyoruz, hiç kuzey ışıklarını Türkiye'de gören yok. Zannedersem sizin o tarafta da Kırklareli tarafında da görüldü herhalde.
Bizde.
Biz bunu görmeye devam edecek miyiz daha?
Hem daha neler neler göreceğiz. Bembeyaz olduğunu da göreceğiz gökyüzünün. Daha güzel görsel şovlar da göreceğiz ama görsel şovlarda kalmayacak işte olay. Bunun şimdi geçen o senin anlattığın şeyde uzunları yakmış geliyor dediğim koronal kütle buydu. Şimdi bir tanesi selektör yaparak geliyor. Yani inanılmaz bir şekilde iki tane yan yana var. Ekvatorun bir üst kuzeyinde bir güneyinde var. Çok ciddi bir kararsızlık var. Bunun etkileriyle beraber çok daha farklı şeyleri konuşuyor olabiliriz. X7 büyük bir patlama değil. Ama defalarca arka arkaya patladığı için tehlike gördük. Fakat X50, X200, X1000 aralığında patlamalar olduğunda zaten bu yayını yapamayacak derecede iletişimimiz kesilecek. Şimdi sıra oraya doğru geliyor. Gökyüzü kıpkırmızı da olur. Mavinin tonları ve kahverenginin tonlarını gördüğümüz gibi bir proton daha alırsa üçüncü protonu alma ihtimali de var. Bu sefer bütün renkler birleştiğinde beyaz olur ya.
Evet.
Bunun gibi olur. Siyah olmaz bütün renkler birleştiğinde.
Beyaz olur.
Aslında beyazın tonlarıdır o. Aynı şey gökyüzünde görürsünüz. Yatsıdan sonra bile gün aydınlık kalır. Kutuplarda olduğu gibi, Svalbard'da olduğu gibi.
Kuzey Yarımküre'deki bazı ülkelerde elektrik kesintilerine dair önlemlerin alındığı söyleniyor. Bazı noktalarda elektriklerin kesildiği söyleniyor. Bu daha da olacaksa, artık Türkiye'den de görülüyorsa zannedersem Türkiye'de de tedbirlerin alınması gerekiyor herhalde hocam.
Aldıklarını düşünüyorum. Almışlardır diye umuyorum. Ciddiye almışlarsa. Calgary ve Vancouver'da Ulusal Elektrik Şebekesi, bizim orada meslektaşlarımız var. Tedbiren o kıtaya geldiği ilk 20 dakika ile son çıkışına kadarki süre olan, yani 20 dakika öncesinde kesmişler şebekeyi. Faz arızası oluşmuş çünkü ve arkasından 1 saat 40 dakika sonra tekrardan şebekeye yük vermeye başlamışlar. Buna rağmen enterkonnekte sistemde enerji yürümüş. Yani enerji kesik olduğu halde hatlarda enerji yürümesi olmuş.
Peki yani bu korkulan senaryoya doğru mu ilerliyoruz hocam? İşte güneş patlamaları olacak, elektrikler kesilecek, dünya yeni bir döneme girecek. O döngüler diyorsunuz mesela. Hiç bu konuları bilmeyenler için ne demek o döngüler hocam?
Peki güneş kendi etrafında bir plazma olduğu için, yani ertesi güne kalmış koyu bir mercimek ya da tarhana çorbası düşünün. Plazma buna benzer bir şey. Böyle jöleli bir yapı var. Katı değil, sıvı da değil. Merkezinde 15 milyon santigrat derecede yanan bir nükleer füzyon var. Oksijen yok orada.
Yani hidrojen, helyum işte birbirine çevrile çevrile bir ısı kaynağı karşımıza çıkıyor ve içerideki bazı kararsız atomlar pişmeden dışarıya atılıyor. Yani arabanızın sulu benzin ya da mazot kullandığını düşünün, teklediği gibi. Bu yüzeye çıktıkça yüzeydeki ısı 5000 derece. Zaten öyle bir şey olmamış olsaydı dünya kavrulur giderdi. Bu 5000 derecenin olduğu yerlerde de bazen işte bu gaz çıkımları ya da parçacık yanmayan bölgelerde delikler oluşuyor. Güneş lekeleri deniyor buna. Buralarda da ısı 2000-3000 derecelere düşüyor. Bu böyle bir şey olduğunda ne önemi var denmez. Bunun bir manyetik etkisi olur. Yani içe çökme, yani Medcezir olayları gibi bir olay ya da fazlalaştığında itme gibi bir olayla karşılaşırsınız. Bunların periyodik dönemleri 11 yıldır. Ekvatoru çevresinde güneş 36 günde bir turunu tamamlar. Biz nasıl 24 saatte tamamlıyorsak kutuplarında 27 günde tamamlar. Dolayısıyla iki farklı etki bizi etkiler. Bu güneş 11 yılda bir kuzey güney, güney kuzey olur. Dünyada 24 bin yılda kuzey güney ya da güney kuzey olduğu gibi aynı zamanda da mesela geçmiş dönemlerde artık kaç milyon yıl önceydiyse Kailash Dağı şimdiki Grönland'ın olduğu yerde. Şimdiki Grönland ise bizim beklentimize göre ekvatora düşecek. Biz de dünyada böyle durmuyoruz biliyorsun.
Vay be.
Kıbrıs burası, Marmara burası. Biz dünyada böyle duruyoruz. Aslında baktığımızda biz de böyle döneceğiz. Ama nasıl döneceğiz?
Ya her şey ters ters takla atacak hocam dünya desenize.
Kaç sefer atmış yine atacak.
Bunlar neden anlatılmıyor hocam? Çok bilinen şeyler değil bunlar. Kutupların takla atması gibi bunlar çok bilinmiyor.
Yani söyleyince deli hoca muamelesi yapıyorlar ya biraz.
Estağfurullah.
Şimdi ben söylemiyorum bunu, yani bu var. Mu kıtası arıyorsun, bunu biliyorsun. Daha sonra diyorsun ki kıtalar hepsi bir topmuş diyorsun. Ondan sonra ayrılmaya başlamışlar diyorsun. Bunları biliyorsun jeolojik olarak. Senin için söylemiyorum, ben ötekiler için söylüyorum.
Tabii tabii.
Ama bu sefer bunun yeniden olabileceğini ve yeniden bir toplaşma ya da yeniden daha büyük bir ayrışma olabileceğini kabul etmiyorsun. Şimdi insanlar bir de şunu bilsinler. Çok yanlış bilgi dolaşıyor. Dünyada hiçbir şey vardan yok olmaz, yoktan da var olmaz. Sıkışmış bir şeyiz, gezegeniz. Hocam uzaya giden malzeme kayboluyor ya. Meteor da düşüyor kardeşim. Yani bir malzeme geliyor, bir malzeme gidiyor. Ama bütün buzlar erise, bütün sular yüzeye çıksa dünya 86 metre su altında kalabilir. Yani rakım 86 metrenin üzerine geçmez.
Bir kaynağa göre bazı hocalarımız diyor ki fokurdayan magmatik sular da var. Onlar da çıksa 144 metre çıkar diyor. Onun için böyle Nuh tufanını yanlış anlatmışlar zaten. Böyle şeyler olmaz. Kıtalar hareket eder ama çarçabuk hareket etmez. Fakat çarçabuk hareket ettiğinin de bir belgesi ve kanıtı var. Petrol, kömür ve doğalgaz nereden çıkıyor? 5000 metre, 3000 metre yer altından çıkıyor, doğru mu?
Tabii. Aşağı yukarı. Doğru.
Tamam. Demek ki yerle yeksan olmuşuz birkaç sefer.
He. O Nuh tufanı yanlış anlattılar dediniz ya. Gerçeği ne hocam?
Bunu çok kendisinin bazı bilgilerini çok severim, bazı bilgilerini sevmem. Celal Hoca da anlatıyor. Diyor ki olağanüstü güneş patlamalarından sonra Mezopotamya bölgesinde yaşanan Nuh tufanından bahsediyorum. Geçenlerde Dubai'nin başına gelen antrenman, hani devlet eliyle bir meteorolojik fırtına yarattılar, ellerine yüzlerine bulaştırdılar.
Evet. Evet.
Bunun 400-500 katı büyüklüğünde okyanusların ısınması sonucu biraz kararsız, dengesiz hava şartları oluşacak ve buradan dolayı olağanüstü hortumlar, olağanüstü siklonlar yaşanacak, cepheler yaşanacak ve bu suları kabartıp mesela Atlas Okyanusu'nun işte Kızıldeniz'e itibaren yukarıya doğru 8 metre, 10 metre su bastıracak her yeri. Sular kayacak yani. Nasıl kordonu su basar ya da işte Bodrum'da su basar, Lodoslar'da, bunun binlerce katı büyüklükte bir şey olacak. Ve bu olduğunda da buna tufan denecek. Ama en büyük tufan yani yağış o kadar çok yağdı da orada su birikti de Ağrı Dağı'nın tepesine kondu da böyle bir dünya yok. Bu yanlış. Bu kulaktan kulağa hurafe bunlar. Buradaki şey sadece işte bütün doğayı birbirine katacak şekilde su basması. Ha, bir tane hikayede şu olabilir. Cebeli Tarık'ın çökmesi sonucu Atlas Okyanusu'nun Akdeniz'e, Ege'ye ve Karadeniz'e dolması da olabilir. İki tane hikaye ve senaryo var ama devasa su yükseklikleri yok. Ne bunun Kur'an'da yeri var ne bir başka bilimsel kaynakta. Ama bunlar iklim olaylarıyla. İklim olayları neydi? Güneşin patlamalarıyla.
Hocam 11 günlük süre vermiştiniz Instagram'da. Bu 11 gün içinde derken yani buna depremsellik mi katıyordunuz? Ne olacak o 11 gün içinde? Şimdi artık kaç gün kaldı? 5 gün falan mı?
5 günde değil, şu andan itibaren diyebiliriz. Çünkü 8'inden beri ölçümleme yapıyoruz. Ben yani ayın 23'üne kadar dünyanın herhangi bir yerinde ciddi bir stres kırılımı bekliyorum. Volkanik hareketler zaten fazlasıyla var. Bunu aynı zamanda depremselliğe de çevirecektir diye düşünüyorum. Bizde olması şart değil. Yani dünyanın herhangi bir yerinde uzun zamandır olmayan 8 büyüklüğüne yakın veya 8'in üzerinde bir depremin olması çok olası.
Dünyada.
Sadece 11 günle kıyas şey yapmayalım.
Sınırlamayalım. Küçük küçük patlamalardan dolayı biriken yük işte yerin 10 kilometrelik katmanına, 20 kilometrelik katmanına, 100 kilometrelik katmanına zamanla girer. 26 gün ile 45 günlük zamanlar da vardır ama güneş patladıktan sonra mutlaka 11-13 gün içerisinde yakın bir şeyler olur.
Yani 10 gün içinde ayın 23'üne kadar 8 büyüklüğünde, hatta 9 gün içinde 8 büyüklüğünde bir deprem ama dünyada olabilir diyorsunuz. Türkiye olma ihtimali.
Bizde zaten bize en yakın 8'lik 9'luk deprem Girit hattında var, Kıbrıs hattında var. Yani bu Gazi Baf'ta mesela ben bekliyorum Kıbrıs'ta, Rum tarafında. Antalya'daki hat inanılmaz derece sinyal veriyor. Biliyorsunuz hani Helen yayı dediğimiz şey var ya, oka benzeyen bir şey, yaya benzeyen bir yapı bu. Şeyden geliyor, Kıbrıs'ın ucundan, Karpaz'dan giriyor, dip Karpaz'dan, altından dolaşıyor. Bir tane Antalya üzerinden, Muğla üzerinden giriyor, tekrardan gidiyor Girit'e. Bunun birlikte kırılması halinde 9.5'i bile görebilirsiniz. Birlikte kırılmazsa bile tarihinde 8.3'ler, 8.7'ler birçok kere var. Gazi Baf daha önce 7.8, 7.9'la kırılmış. Yani ne Kıbrıs kalır, yani batmaz tabii ki ada ama Kıbrıs'ın üzerinde bir şey kalmaz.
Peki bu 9 gün içinde bu dahil değil herhalde.
Hayır, olabilir. Yani bunlardan bir tanesi de olabilir. Çünkü Kahramanmaraş'ı nasıl söylemişsek bunun da zamanı geldi. Ama hani işte Berk Balbay Girit'te 9 gün içinde deprem olacak dersek bu yanlış. Ben tarih bilmiyorum.
Yanlış olur.
Ama stresli alanlardan bize en yakın kırılabilecek alanlardan bir tanesi bu. Bir tanesi de Filistin üzerinden, Lübnan üzerinden Akabe'ye kadar giden hat bize çok yakın. Üçüncü hattı sorarsan da Hakkari'den girip İran'dan aşağıya Umman Körfezi'ne doğru inen hat bize en yakın kırılabilecek hatlar.
Peki bu güneş patlaması daha çok mesela böyle bir, onun da bir haritası var mıdır? Orta Doğu'yu etkiliyor gibi gibi bir şey var mıdır depremsellik açısından?
Gösteriyorsunuz yani bu kuzey ışıklarının çarptığı alan kırmızı yeşil çizelgesi var.
Tamam, verin reji versin onu tekrar, hani dünya haritası üzerinde, evet. O neresi hocam orası?
O kırmızılıkları gördüğünüz yerle bakın şu kuzey ışıklarının etkisi ya.
Hı hı.
Nasıl göstereyim? Ekrana baktığımızda sağ taraf, bakın şimdi kızarmaya başlayan alan ve onun arka tarafına daha sağına doğru düşen alan.
Hı hı.
Yani esas en etkili alan Hindistan Yarımadası'ndan, Körfez'den başlayıp bize kadar gelen alandı. İkinci büyük patlama X7 ile 5'in patladığı alan da bu sefer iki Amerika'nın birleştiği nokta.
Ha.
Güney Amerika ile Kuzey Amerika'nın birleştiği noktadaydı. Buralarda risk daha fazla diyelim.
Peki bundan sonra bir kritik tarih var mıdır? Var mıdır hocam? Şöyle bir güneş patlaması yine olacak, işte şu tarihe dikkat edin diyeceğiniz bir şey.
5-6 gün sonra o selektör yapan iki tane daha koronal delik geliyor. Onu daha önceden uyarayım size, dakika dakika takip etsinler. Bundan sonraki en büyük döngü 5.9 ay sonra. Yani Mayıs'ın başındaydıysak 6 ay koyun. 11. ay mı? Yine Kasım ayında çok güzel bir patlama.
Evet.
Yine Mayıs'ın 20'lerine doğru gelecek sene bir patlama ve Temmuz'da final.
Ne final ne hocam?
Güneş maksimum 25. güneş döngüsünün ölçülebilir tarihteki maksimum tepe noktasına geleceği 7 Temmuz 2025'tir. Bunu defalarca söylüyorum. 7 Temmuz 2025'e ve oradan sonraki 6 aya kadar yayılmış, yani 2025'in son periyoduna kadar yayılmış çok riskli bir dönem var. Şimdiki döngülerin tepe noktasına sinüzoidal olarak düşünürseniz kalp atışı gibi en tepe noktasına stresin çıkacağı döngüye geliyoruz. Çok az kaldı.
Yani bir senemiz var diyorsunuz hocam aşağı yukarı.
Önümüzde en tehlikeli, bir sürü tehlikeli günler var da Kasım, Mayıs, gelecek Mayıs ve Temmuz, bu aralarda kendini hatırlata hatırlata ey gafil hazırlanmadın mı, ey gafil hazırlanmadın mı diye güneş tatbikatını yapacak. En sonunda harp başlayacak. Güneş kendi harbini, kendi tatbikatını yapıyor. Ciddi alanlar inşallah tedbir alırlar.
Nasıl bir hazırlık yapalım hocam bu bir sene içerisinde?
Bir kere direkt yanmayacaksın. Bu mikrodalga olayı değil. Ama iletişim kesildiğinde mutlaka bulunduğunuz şehir büyük şehirse bir çözüm bulmalısınız. Çocuklarınızla nasıl iletişim kuracaksınız? Eşinizle, sevgilinizle, arkadaşlarınızla nasıl iletişim kuracaksınız? Telefon yok. Bankadan para çekemeyeceksiniz. Benzin, mazot alamayacaksınız, gıda alamayacaksınız. Çünkü otorite de bozulacak. 5 kilometre yürüyebilen bir insan en fazla bu otorite bozukluğunda 2 kilometre yürüyebilir ya da kargaşada. Diyelim ki iş yerinizle eviniz arasında 7 kilometre var. Aile fertleriyle öyle anlaşmalısınız ki okulda 2 kilometre uzakta. Bir nokta belirleyin. Hani AFAD toplanma alanları gibi. Siz kendi üçgeninizi bilirsiniz. İş yeriniz, eviniz ve en çok gittiğiniz yer. Bunlarda nerede yakalanacağınızı düşünerek önce bir araya gelmeye çalışmalısınız. Sonrasında buradan nasıl uzaklaşacaksınız? Çünkü 3 büyük şehir, hatta 8 büyük şehir, hatta 12-16 büyük şehir, birinin arasında 40 kilometre mesafe var. Yani Bursa'nın bir ucundan bir ucuna, işte İstanbul'u saymak bile istemiyorum.
Ankara, İzmir'i hiç karıştırmak istemiyorum. Daha büyük curcuna ve siz söyleyin adını, buna Adana'sı, Antalya'sı çok daha problemli. Yani Lara'dan şeye kadar düşünün, işte Konyaaltı'na kadar düşünün, yine 30 kilometre. Buralarda bir şeyler belirlemelisiniz. Ve bu belirlemelerde de ortak buluşma noktası. Sen 3 kilometre geleceksin, 7 kilometre yerine öteki de 3 kilometre gelecek. Önce bunu bir tasarlayın. Sonra acil çıkış yapın kendinize.
İstanbul'da bunu nasıl tasarlayacağız ki hocam?
Nereye?
İstanbul'da hareket edemeyiz muhtemelen. Çok zor.
O zaman ben 8-10 gün önceden söylesem inşallah hareket ederler.
Eyvallah. Yani böyle bir tehlike geliyor diyeceksiniz.
Şimdiki gibi, yani bunu nasıl söylediysek, ama bu basit patlamalarda bir sıkıntı yaratmadı. Sadece küçük depremsellikler ve volkan yapacak ama iletişiminizin kesileceği zamanı 8 saat 18 saat önceden söyleyebilirim. Burada bir iletişim şeylerimiz var, ihbar hatlarımız var ücretsiz. Oralardan da yayınlıyorum, kendi kanalımdan da yayınlıyorum. Mutlaka sizlere de mesajla bildiririm.
Peki iletişim kesildiğinde nasıl bir dünya olacak hocam? Yani ve ne kadar sürecek bu?
Bana göre çok keyifli, çok acı verici ama çok keyifli. Bir kere teknolojinin bitmesinden ve bitecek olmasından büyük keyif duyuyorum. Kirlettiğimiz dünyada fazla gelir.
Yani bitecek mi? Bir daha gelmeyecek mi?
Yani kalanlar için gelir. Hani İstanbul için iftar vakti dediğimiz gibi dünya içinde bir küçük dalgalanma olacak. Bakın bu Allah-u Teala'nın kıyameti değil. Yani onun anlattığı, kutsal kitaplarda anlatılan kıyameti bahsetmiyorum ben. Nuh tufanı, Lut peygamberin tufanı gibi bir şeyden bahsediyorum, olaylardan bahsediyorum. Burada kısa süreli paniklerde otoritenin de boşluğa düşmesiyle beraber, yani silahlı kuvvetlerde, polis gücü de bir yere kadar dayanabilecek. Bir fırtınada Amerika'da birbirlerini yağmaladı adamlar. Yani düşünün, elektriğin olmadığı, iletişimin, NOBS kameralarının olmadığı bir yerde kim bilir kimler neler neler yapar. Böyle bir zaman en az en az bir kere 80-90 gün elektrik şebekeleri sistem dışı kalır. Çok büyük uydu düşecek kadar, devre dışı kalacak kadar bir şey olursa da bu sefer uyduların yerine gönderilmesine kadar olur, siz onu tasarlayın. Sistemi yeniden oturtacaksın, uydu imal edeceksin, yedekte varsa bunları göndereceksin. Şimdi Elon Musk uydu gönderiyor, gönderiyor da onların gönderdiği hakikaten karton kutu gibi şeyler. Yani zaten düşsün ya da bu etkilerden ne oluyor diye bakmaya çalışıyor. Tren gibi geçenler var ya, bunlar çok vasıflı uydular değiller. Zaten 50 kilometrelik hatta olan uydular. İşte iyonosfer katmanının sonunda bunların ölçümlemesini yapıyor bu adam. Bugüne kadar 1400 küsur tanesini kaybetmiş. Güneş patlamalarıyla. Adam bunu ölçümlüyor. Ve düşünsene, başarabilirse olağanüstü büyük bir güneş patlamasında sadece adamın imkanları kalırsa nasıl iletişim kurulur? Dünyanın sahibi olur adam. Her şeye o hükmeder.
Tabii.
Belki de o güne yatırım değil mi hocam o zaman hepsi?
Kötü iş adamı. Tabii, tabii ki öyle. Neden Türkiye'ye geldi? Bizim oralarda da bir üssü var ya da bir çalışması var. Neden Türkiye'de iki noktada çalışması var? Amerika'da başına bir şey gelirse ya hükümetler otorite bozulduğunda buna baskı yaparsa bu sefer bizimle de çalışacak. Cumhurbaşkanımız epey bir kazan kazan yapıyor yani bu konularda.
Nerede çalışıyor şu an Türkiye'de hocam?
Söyleyeyim mi? Söylemek iyi bir şey mi? Bir tanesi benim olduğum yerde.
Söyle bence. Kırklareli tarafında.
Evet, deniz kenarında. Anadolu'nun bazı noktalarında var. Eski NATO üsleri, hava üsleri, buralarda bir takım çalışmaları var.
Hı hı. Peki hocam 80-90 gün sürecek. Bu o zaman zaten tam bir Survivor'a dönüşecek dünya. Hayatta kalmak zor. Hep siz söylediğiniz bir şey var. Yeraltı sığınakları, siz kendiniz geçtiğimiz videoda anlatmıştınız detaylıca. Yeraltı sığınaklarını inşa ettiğinizi kendinize söylüyorsunuz. Bunları daha da büyütüp bir kompleks haline getirecek misiniz?
Yok, çünkü ticaretini yapmıyoruz bunun. Yani biz sadece bir
Onu soranlar çok olmuş. Hocam ben de gelebilir miyim? Misafir olabilir miyim işte diye. YouTube videolarının altında çok var.
şöyle buranın oksijenini temizle, yani sığınak herkes yapabilir. Nükleer sığınak sıkıntı.
Ha.
Nükleer sığınak dediğinde kapıyı kapattığında bir daha kapıyı açabilmek için, yani denizaltının kapağı gibi düşün ya da uzay üssünün kenetlenen kapısı gibi düşün. Açmak bile, o basınç sistemini bile kurgulamak çok büyük bir zaman alır.
Fallout dizisi gibi Amazon Prime'da oynuyor şu anda Fallout. Orada da nükleer bir patlama oluyor. Bilmem kaç yüzyıl sonra ancak kapak açılabiliyor. Ve açıldığında da kalan insanların mutantlara dönüştüğü görülüyor.
144 yıl tam yarılanma. Bütün dünyadaki 15 bin konveksiyonel silah patlarsa, Çernobil'de bakın 35. senesinde yarılanma oldu. Artık normal bir kıyafetle birkaç saat geçirebiliyorsunuz ve mutant canlıları, geyikleri, köpekleri görebiliyorsunuz. 35 sene sonra sadece gezip 3 saat gidip yıkandığınızda o radyasyonu atabilecek hale geleceksiniz. Ama 144 yıl sonra Çernobil pırıl pırıl bir yer haline gelecek. Radyoaktivitenin şeyi bu. Dünyası bu. Yarılanma süreçleri. Dolayısıyla yani yine işte ölümden mi korkuyorsunuz? Ben yaptım ama sığınağa inmeyeceğim mesela. Gençlerin inmesini istiyorum. Daha yetkin insanların inmesini istiyorum. O başka bir dünya. Bu benim kendi çalışmam. Bu da benim aldığım bir ilham. Ama nükleeri boş verin. Bunu yapmanız maliyet olarak mümkün değil. Yani çok büyük bir şey yapmanız lazım. Benimki şans eseri ve aklımı kullanarak bir çalışma yaptım. Bir cihazım var, onu kullanıyorum. O yüzden oksijeni temizleyebiliyorum. Ama insanlar imkanları varsa gerçekten yerin altında olağanüstü hava şartlarına, elektrik kesintilerine, yağmalara karşı kendilerini koruyacak bir şey yapmalılar. Çelik kapıyla falan kurtaramazsın. Hırsız zaten açıyor onu. Yani otorite bozulduğunda adamlar gelir, hazırlıksız olanlar. Yani ben bunu anlatıyorum. Ağustos böceği karıncanın kapısını kibarca çalmaz.
Bu sefer elinde silahla gelir. Yani bunu ciddiye alın diyorum. Bu hikayeleri bari ciddiye alın. Eskiden <laughs> yazılmış bunlar. Tedbirsiz olan tedbirlinin malına çökmeye gelir. Otorite bozulmuştur. Bunlara çok dikkat edilmelidir. Ha, Müslümanız, paylaşalım komşumuzla, tamam. Sen bir tane hazırlık yaptın, 1000 tane komşun hazırlık yapmadı, ciddiye almadı. Buyur paylaşalım.
Evet. Berk Balbay Hocam çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz efendim. Önümüzdeki günlerde neler yaşanacağını takip edeceğiz. Ama Berk hocamızın, yani ben uzun zamandır takipçisiyim. Bu tip uyarılarda hep haklı çıktı. Bunu da söyleyelim. Ne Var Ne Yok Soru Cevap kanalına abone olmayı unutmayın efendim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.